Şaibe'nin tanığı şantajdan sabıkalı, dolandırıcılıktan yargılanıyor. Bir Osman Yıldırım vardı, ablasını öldürmekten ve yeğenini satmaktan sabıkalı. Cumhuriyet Gazetesi'ne el bombası atılmasından ve Danıştay'ın basılıp bir hakimin öldürülmesinden müebbet yemişti. Cezadan yırtmak için Ergenekon savcılarının Osman'ı mı oldu? Hem sanık hem tanık hem gizli tanıktı. Gizli tanık Efe'yi bilir misiniz? Asıl adı Bayram Bozkurt, Erzincan'da savcı iken 11 yolsuzluğa karıştı. 86 TL çay ve tost parası taktığı çaycıyı Ergenekoncu, borcunu geciktirdiği kuyumcuyu jitemci ilan etti. Hakkında soruşturma açan başsavcı İlhan Cihaner'i Ergenekonculukla suçladı. Askerlerin içki içip ağızlarından darbe planını kaçırdıklarını, Ergenekon'un aracına kene koyarak kendisine suikast gerçekleştirmek istediğini söyledi. Bu yalancı tanıklar, kamusal alanda ve bürokraside AK Parti ve FETÖ için tehdit oluşturan milli unsurların tasfiyesinde kullanıldı. Tasfiyeyi sinsi bir kadrolaşma takip etti. Şimdilerde Osman'ımın ve Efe'nin tahtında en az onlar kadar kriminal, karanlık ve düşkün bir tip oturuyor. Erkan Çakır Çakır, CHP kurultayı için başlatılan şaibe soruşturmasında bir numaralı tanık Çakır'ın iftirasıyla başladı malum. CHP, 4-5 Kasım 2023'te kurultaya gitti. Kılıçdaroğlu devrildi, yerine Ekrem İmamoğlu'nun destek verdiği Özgür Özel seçildi. Kurultayda değişimcilerle aynı fotoğraf karesine giren eski CHP, Muş Gençlik Kolları Başkanı Erkan Çakır istediğini elde edememiş olmalı ki saf değiştirdi. 32 yaşındaki Çakır, kurultaydan birkaç gün sonra Kılıçdaroğlu'cuların safına geçti. Twitter'da CHP Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş'ın delege sattığını iddia etti. Yeşiltaş, 20 Kasım 2023'te Bursa Adliyesi'ne giderek şikayetçi oldu. Bu bir hakaret soruşturmasıydı. Fakat Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı, Çakır'ın ifadesini almadan, soruşturmaya konu sözlerin kurultayda gerçekleştiği, suç yerinin Ankara olduğu gerekçesiyle dosyayı başkente gönderdi. Çakır, 5 Şubat 2024'te alınan ifadesinde kıvırıp şunları söyledi. Ferhat İşçimen adlı partili bana il başkanının para aldığı akşamın görüntülerinin kendisinde olduğunu söyledi. Söyleyebilirsin, sorun yok dedi. Ben Yeşiltaş'ın kurultayda delege sattığını söylemedim. İşçimenin cümlelerini tekrarladım. Çakır iddiasını ispatlayamadığı için iftiradan cezalandırılmalıyken sırtı sıvazlandı. Savcılık hakaret şikayetini CHP soruşturmasına çevirdi.
Bir yıldır gizlice yürütülen soruşturma eski CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları fırsat görülerek kamuoyuna duyuruldu. Bugünlerde kimi delegelerin ifadeleri alınıyor. Erkan Çakır da ikinci kez dinlenecekmiş. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Çakır'ı bir de benden dinlemesini isterim. İki mağdur kadın Çakır, bir şantaj davasında sabıkalı, bir dolandırıcılık ve şantaj davasında ise sanık iki mağdur kadın İzmir'de yaşıyor. Korktuğu için ilk mağdurdan X diye söz edeceğim. X, CHP'li bir ilçe belediyesinde yönetici bir çocuk, annesi X ile Çakır'ın tanışıklığı 2022'ye uzanıyor. İddianameye göre Çakır, bir arkadaşı üzerinden ulaştığı X'e belediyede bir takım yolsuzluklar hakkında bilgi belge topladıklarını söylüyor. Elimizde özel hayatınla ilgili belge, yazışma ve fotoğraf var. 60 bin TL verirsen belgeleri sana teslim ederiz. Aşiret çocuğuyum, silahla geziyorum diye tehdit ediyor. X korkuyor. Çakır'a banka yoluyla 56 bin, elden 4 bin TL veriyor. Çakır, bu kez X'i elimdeki belgeleri ailenle ve yakın çevrenle paylaşırım, Twitter'da yazarım diye tehdit ediyor. X, çekindiği için Çakır'a 2165 bin TL gönderiyor. Çakır, şantaja devam ediyor. X, en son suç duyurusunda bulunuyor. 20 ay hapis, 25 bin TL para cezası Çakır'a İzmir 40. Asliye Ceza Mahkemesi'nde şantaj suçundan dava açıldı. Çakır, X'e borç verip parça parça geri aldığını ileri sürdü. Mahkeme bu yalana inanmadı. Dava 22 Ekim 2024'te bitti. Çakır'a 20 ay hapis ve 25 bin TL para cezası kesildi. Gerekçeli karardan X'in özel hayatına ilişkin bilgileri kullanarak, belediyede yolsuzluk iddialarıyla kendisinin de soruşturulduğu yönünde algı oluşturup korkutarak, yüklü miktarda menfaat temin etmek suretiyle şantaj suçunu işlediği. Bu ceza İzmir Bölge Adliye Mahkemesi 9. Ceza Dairesince 6 Ocak 2025'te onandı. Aşık ederek dolandırdı ikinci mağdurun adı T 41 yaşında, o da İzmir'de CHP'li belediyede çalışıyor. Çakır kendisini CHP'de üst düzey yetkililerle ilişkilerim var, yolsuzlukları araştırıyorum diye tanıtıyor. T ise iş yerinde mobbinge uğradığını söylüyor. Çakır, ben yardımcı olurum diyerek CHP'li yetkilileri ararmış gibi rol yapıyor. T'yi duygusal olarak etkiliyor. Kanser tedavisi gören T bu ilgiye karşılık veriyor. Çakır, ortak iş yapma vaadiyle T'ye aracını 320 bin TL'ye sattırıyor. T, parayı Çakır'a gönderiyor. Çakır, ilk başta 30-40 bin TL ödeme yapıyor. T, parayı geri istediğinde Çakır'ın tehditleri başlıyor. T, şunları anlatıyor.
İş yerini değiştiririm, ailene söylerim, benden kurtulamazsın. Bana daha çok para gönder ki sana olan borcumu ödeyebileyim diye baskı yaptığı için 200 bin TL daha gönderdim.